Find Me a Gift'ten ürününüzü aldınız, müşterinize eline fatura ulaşacak mı? Video sonuna kadar izlediğinizde öğreneceksiniz arkadaşlar. Bu seride sizlere bütün İngiltere'deki toptancılardan gelen ürünleri nasıl göndereceğinizi, nasıl siparişinizi çıkacağınızı ve gelen ürünler müşteriye nasıl ulaştığını göstermek için bu video serisini çekiyorum. Şimdi ürünün burada gönderilen kısımda arkadaşlar billing adres, bir de delivery adresi var. Fatura adresi ve kargo adresi. Fatura adresine kendi adınızı, adresinizi yazabilirsiniz. Ama delivery adresi müşterinizin olması gerekiyor. Müşteri size gönderdiği bilgileri sisteme giriyoruz. 3 tane farklı kargo seçeneği var ve üçü de birbirinden farklı fiyatlandırması var. Ben standart 1-2 gün içerisinde 4 pound'a yakın bir ekstra bir para ödüyorum. Almış olduğum ürün 9 pound. Toplamda 12.98 pound'a ister kredi kartınızla ister PayPal ödeme seçeneğiyle işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Her şey tamamsa sisteme giriyorsunuz ve girdikten sonra arkadaşlar siparişiniz tamamlanıyor. Size böyle bir mesaj geliyor. Sol tarafta baktığınız zaman diyor ki size arkadaşlar bu sizin ürününüzün kodu. Bu da ürününüz 2 ile 4 gün içerisinde İngiltere'ye ulaşacak ve buradaki linke tıklarsanız da arkadaşlar diyor ki bu ürünü size göndermiş olduğumuz kargo şirketinden takip edebilirsiniz. Ve bakıyoruz buradaki senaryoda Evri'ye göndermiş bizi ve Evri'den hangi lokasyonda olduğunu adım adım sistemde girip Hermes'in ya da şu anki yeni adıyla Evri'nin sisteminde takip edebilirsiniz. Peki sistemde takip sürecini yaptık. Müşteriye ürünün ulaştı. Peki ürün içerisinde fatura var mı yok mu? Müşteriye ürün nasıl ulaşıyor? Siz siparişinizi verdiyseniz müşteriden şikayet edip kötü feedback almadan ya da hesabınızı suspend ya da riske girmeden ürününüzü sipariş vermeden önce nasıl olacağını şimdi kendi gözlerinizle göreceksiniz. Ayrıca tekrar dediğim gibi takip numaralarını arkadaşlar ister Evri ister Royal Mail ya da ister farklı platformlar olsun, bir Tracker Fast gibi arka takip numaralarını değiştiren sistemlerde kullanmadığınız takdirde arkadaşlar ürün hep farklı yerlerden çıktığı için platformlar size dropshipping yaptığınızı düşünebilir ve hesaplarınıza flag ya da herhangi bir şekilde arkadaşlar kısıtlandırma koyabilir. Şimdi bakıyorum içinde bir fatura çıktı. Ürünün kutusu çok güzel durmuyor ama içerisinde güvenlik açısından bayağı güzel yapmışlar. Yani ürün müşteriye ulaştığında herhangi bir şekilde kırılma riski yok. Yani maksimum yapmışlar, bu riski indirmişler. Bence buradan güzel bir puan alıyor arkadaşlar. Almış olduğumuz ürün sistemde bu şekilde gözüküyor. Bence güzel, dışarısını da sarmışlar ayrıyeten ürünün arkadaşlar. Peki ürün içerisinde fatura var mı? Yani biz bu ürünü eBay'de müşterimize 45 pound'a sattık. Peki biz bu ürünü aldık 8, 10, 12 pound arası bir fiyata. 8-9 pound üründü. 4-3 pound'a yakında bir para ödedik. Kargoya toplamda 12 pound ödedik. Ve müşteriye 50 pound'a sattık. Fatura içerisinde fiyat yazıyor mu? Ve gördüğünüz gibi burada arkadaşlar bu firmayla çalıştığınız takdirde 9 pound ürünün parası ve içerisinde kargo parasıyla 12.98 olarak gözüküyor. Yani müşteri bu şekilde ürününüzü alacak. Peki siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu firmayla çalışmalı mısınız? Bir sonraki videoda görüşürüz.